Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Bugün çok önemli bir gün arkadaşlar. Bugün Tıknaz Darryl alacağız arkadaşlar. Benim biliyorsunuz ki kaç gün önce video çekmiyordum. O kadar çok video çekmemin sebebi yine telefon bozuldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün yanımda yine kuzenim Yasin var.
Evet arkadaşlar, yine Tıknaz Darryl'i alacağım. Bu sefer ben de almayı düşünüyorum. Elmaslarım yetiyor.
Arkadaşlar Yasin'inkini de Yasin'in hesabı bende, Yasin'in hesabını ben de videosu çekeceğim. Yasin'e beraber Tıknaz Darryl'ı aldık arkadaşlar. Bu video çok kısa bir video olacak arkadaşlar. Görüyorsunuz benim 33 elmasım var. Şu an aldım. Şu an 42 elmasım, 43 elmasım oldu arkadaşlar. Tıknaz Darryl'da dükkanda son şans 39 taşa satılıyor arkadaşlar. Bunu alabiliriz şu an. Alayım Yasin.
Al. Al.
Arkadaşlar kuzenim yanında, kuzenim Mustafa da var.
Unuttuk birden.
Evet.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar alıyorum.
Al.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Aldım arkadaşlar. Ve Tıknaz Darryl.
Geldi arkadaşlar Tıknaz.
Tıknaz Darryl'ı aldık arkadaşlar.
Ve artık bir kostümümüz var Semih'in.
Hayır, bu Arkadaşlar şu an Tıknaz Darryl'ı aldım.
Birkaç kostüm var demek.
Arkadaşlar Darryl'ı şu an
Göster şunu. Tıknaz
aldık arkadaşlar işte karşınızda Tıknaz Darryl.
Bir an atalım.
Evet arkadaşlar, Tıknaz Darryl'la bir round atalım bence. Ya hangisi hangi
Ben diyorum hesaplaşma gibi bence. Ay yeni şeyler de gelmiş.
Hesaplaşmaya giriyoruz arkadaşlar. Tıknaz Darryl'ı deneyeceğiz.
Çok heyecanlıyız ikimiz de.
Üçümüz de. Ha, çok heyecanlıyız. Şu an Tıknaz Darryl'ı ilk defa kullanıyorum.
Aa başlamış. Ha Cini var.
Oo, çok güzel ve atışları falan elmas atıyor.
Aynen. Bir sanki mürekkep gibi bir şey çıkıyor sanki, siyah var ya.
Hı. Oo, efsane abi.
Kral gibi ya.
Şimdi biraz sonra ultisine bakacağız arkadaşlar.
O sende ben pek değişiklik o yok diye düşünüyorum ben.
Kendi kendine. Aa, karşımıza Daryl var.
Çıktı.
Gel arkadaşlar kanki.
Arkadaşlar ay bir şey geliyor. Ben atma.
Şu an onda da ulti var. O bize ulti attığı zaman biz de uzaklaşabiliriz. Gel gel gel.
Aa o Cini'ye saldırdı. Ben de Cini biz de.
Abi gel gel. Kaçma kaçma kaçma. Öldün. Öldün abi, öldün, çık.
Abi biz proyuz yani. Bizi kimse yenemez.
Bo. Bo var, dikkat et.
Abi bo bizi alabilir. Bo sıkıntı.
Oha. 800.
Abi kaç, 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 kaç.
Oha, Bo aldı bizi. Aldı bizi. Ulti bas. Bom bom.
Hayır.
Ya çok az kalmıştı.
Evet ya.
Neyse arkadaşlar, yine de artımızı aldık.
Neyse arkadaşlar, 2 artı artık aldık arkadaşlar.
Ve Tıknaz Darryl karşımızda.
Arkadaşlar bu arada arkadaşlar 11.000 kupa 850 kupa oldum ve 11.000 arkadaşlar 900'e geldiğimde yeni bir video atacağım. 11.000 12.000'e gelme videosu atacağım arkadaşlar. Umarım beğenmişsiniz. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.